Benim gözüm hiçbir şey görmüyor. O ahlaksız kızı oğlumdan uzaklaştırmak için ne gerekiyorsa yaparım. O kız bütün pislikleri yapacak, oğlumu bataklığa sürükleyecek. Olmaz. Ben buna izin vermem. Eğer bir vebal ödenmesi gerekiyorsa da bunu ben öderim. Sen hiç merak etme.
Tamam, sen karışma diyorsun yani.
Abla tamam. Bak, büyüğümsün. Ama her yaptığıma bir kul takacaksan... Evet karışma abla. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. O kızın pisliklerini ortaya serdim diye de asla suçluluk hissetmiyorum. Zeynep denen o kız Emre'den ümidini kesecek. O kadar.
Arzu, sen gözünü iyice karartmışsın. Ama böyle kırarak, dökerek, can yakarak rahat edemezsin ki. Zeynep denen o kız o yolun yolcusu olabilir. Öyleyse ona hiçbir şey olmaz. Burada yüreği yanacak olan bir tek kişi var. O da Hülya. Anaların ahı kimsede kalmaz kızım. Gün gelir o kadının döktüğü gözyaşlarında sen boğulursun. Bak ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Bu işin sonu hiç hayırlı değil. Günün birinde bu söylediklerimin kıymetini anlayacaksın. Anladığında inşallah çok geç olmaz.
Anneciğim, bak ne olursun dinle beni, dinle. Bana tuzak kurdular diyorum. İftira attılar bana. Anne!
Yeter. Sus artık. Defol git, gözüm görmesin seni.
Anlayamadım işte. Göremedim ne kadar kötü olduklarını. O Cansu denen kızla annesi sırf Emre ile beni ayırmak için kurdu bu tuzağı. Benim namusumla şerefimle oynadılar. Emre de inandı onlara. Yüzüme bile bakmıyor. Terk etti gitti beni. Ama bu bile benim canımı senin şu tavrın kadar yakmadı biliyor musun? Çünkü benim umurumda olan tek şey sensin annem. Sen de inanmıyorsun ya bana. Sen de döndün ya sırtını. Ben zaten öldüm bile. Öldüm bile. Karanlıkta kaldım kimsesiz bir başıma. Güvendiğim dağ yıkıldı üstüme. Babasızlık zaten çok acı. Sen böyle sırtını dönerek bir de annesiz bıraktın beni.
Sen de inanmazsan kim inansın ki bana? İstedikleri oldu işte. Sevdiğim herkesi <laughs> elimden aldılar. Anne.
Anne deme bana. Zeynep diye bir kızım yok benim.
Peki. Öyle olsun.